Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem külmahak yazısıdır. <laughs> Eşinizle aranız bozuksa onun sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi beş otuz gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, kısmetinizin açılması için olan bir çalışmadır. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi yazmanız yeterli. Daha sonra bu kağıdı evde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.